Anneciğim de çok sevindi arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu oldu YouTube'dan gelen parama. Diyorum ya bize yeter, az da olsa çok mutluyuz gerçekten. Bayağı mutlu oldu anacığım. Anacığım da iyi oldu.
Allah çok versin millete de, devlete de. Allah çok versin.
Hepimize ya Rabbi.
Hepimize, hepimize, çoluğumuza, çocuğumuza Allah çok versin. Çocuklarınıza da sizin versin Allah'ım bol bol.
Bugün nasılsın yavrum? Bugün hep annem ayaktaydı zaten. Kapı diyorum ya, kapı elimde kalınca o da telaşlandı.
İyi, iyi.
Kapının ağzından ayrılmaya baktım. Anne dedim sen içeri git de ben ayarlayacağım dedim. Kapıyı bir şekilde dedim yaptırırım, sen şey yapma. <laughs> Allah'tan da neyse idarelik yaptılar yine. Ama tabii bakalım.
Yok yok, o tekenin, o bitti diye alırsın koyarsın.
Aynen öyle yapılacak. Yok Bilal abi zaten bakacak şimdi.
He.
Yarın dedi şey yaparım, kapı var onlarda ya.
He.
Tanış birine bakayım da dedi ona göre.
He.
Ay, bugün hepsi üst üste geldi. Ay bu arada anne Ruhi Hoca çok kötü.
Öldü mü?
Ölmemiş de çok kötü.
Değil mi?
Gerçekten kötü. Artık öbür dünyayla konuşulmuş.
Seni hiç tanımadım.
Ben gittiğimde yavrum hep uyuyordu. 2 gündür uyumamış. Hiç göremedim ama ben sütlacını verdim. İyi ki de bak aklıma geldi. Aklıma geldi. En azından yani içime dert olmadı. İnşallah. Telefon açıp da bakacağım. Konuşamadım çünkü konuşamadım. Uyuyordu. Uyandırmaya da bir şey diyemedim. Baktım ki çünkü 2 gün uyumayan adamı daha niye kaldırayım ben? Onu öyle yine bir sevincimin arasında bir üzüntüm oldu. Bir de kapı oldu bugün. Allah'ıma şükürler olsun anacığım.
Çok sen de sevindirdi Allah.
Ay Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbime, binlerce kez şükürler olsun ya Rabbim.
Allah, Allah'ım Allah. Allah ya Rabbi herkese de çok versin Cenab-ı Allah.
Evet abone de oldular. Bu kadar destek oldular.
Çoluğuma çocuğuma da ya Rabbi Allah'ım.
Sayelerinde önce Allah, sonra onların sayesinde tabii ki.
Çoluğunu çocuğunu Allah onlara bağışlasın.
Amin ya Rabbim.
Karnını iyice doyur.
Amin amin.
Ben sana bak sana da nasip
Amin yavrum.
Sizi çok seviyorum,
Amin.
beraber yiyeceğiz işte.
çok.
Hep yedik.
Evet evet.
Siz de beni sevin. Ben sizi çok seviyorum.
Oy canımsın canımsın.
Çok seviyorum.
Aynen yavrum.
Allah Allah sizi cennet etsin.
Seni seven de çok aşkım. Bak Elif'i sevenler kalp atacakmış. Canımsın. Abone oluyorlar bebeğim, oluyorlar.
Haydini sevdim, haydini sevdim, haydini sevdim.
Tamam seni sevenler abone oluyor zaten.
Allah'ım ya Rabbim çok.
Benim kızımı görüyor musunuz ne diller var?
He.
Benim kızımdaki dilleri görüyor musunuz? Abone olsunlar diye beni sevenler kalp bassınlar.
Evet, evet.
Biliyor o işleri. <laughs> Öğrendi artık. Az daha büyüsün herhalde bu kendi kendine kadın açar gibi geldi bana.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet çok var benim kızımda.
Sonra.
Şükürler olsun ya Rabbime. Sağlığı yerinde ya. O da okuldan gelmiş. Ben ablamdan yeni geldim.
Allah onların da çocuğunu ya Rabbi başarılar versin okullarına.
Amin, amin, amin ya Rabbim amin.
Onlara başlasın.
Amin yavrum.
Onlara başlasın.
Amin. Anacığım her zamanki gibi duaları çok güzeldir.
Allah bol kaller versin. Cenab-ı Allah bol kaller, bolluklar versin.
Amin, amin.
Keselere Hızır yağsın.
Allah'ım gönlüne göre versin. Herkesin gönlüne göre versin ya Rabbime.
Amin. Allah herkese çok versin.
Şimdi Eminem de dur gelirse bir de onunla konuştururuz.
Herkese çok versin. Allah çok versin.
Eminem de çünkü konuşmak istiyordu. Çok mutlu oldu.
Allah'ıma sevindim çocuğuma.
Hepsine destek olduğum için yani iyi oldu.
Eli dardaydı. Sevindim yine sevindim.
Bunlar da tabii ki Allah razı olsun yavrum, hep beraber.
Güle güle kullansın. He, zaten borcu çok onun.
Hep beraber, hep beraber yavrum. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbim diyorum ya.
Hep beraber.
En azından bunu bana gösterdi ya, sabrettim sabrettim. Allah işte her şeye kadir.
Allah'ımı seveyim.
Yani sabrımın karşılığını verdiği için çok mutlu oldum.
Allah'ımı seveyim. Ne isterseniz Allah'tan isteyin. Allah verir.
Aynen. Aynen veriyor şükür. Gel kızım sen de gel. Sen ne oldu eline? Niye parmağını?
Kapıya sıkıştı.
Hey, hangi kapıya?
Dış kapıyı.
Bizim burada mı?
Ama acımadı. Ama
İyi gel. Gel seni çekelim. Nasıl oldu o iş? Geldi ne mi oldu?
bakın.
Ha.
Ama şimdi hiç acımıyor.
Çocuğum.
2 gün sonra acımayacakmış. 2 gün pasta değil.
Kapıya kıstırmış eline.
Kim dedi?
Öğretmen dedi.
Burada mı? Aa, sen okulda yaptın. Ama çocuğum dikkat etsene bebeğim ya. Benim burada nasıl oldu?
Çünkü
Öğretmen sarmış eline parmağını.
Oy, kıyamam mı ben çocuğuma?
acımıyor ama.
Bak ya.
Bak
Ama dikkat et.
Hem de demir kapıdır.
dokun bak. Aha bak bak dokun bak dokun bak.
Ama dikkat et. Çok dikkat et bebeğim. Allah korusun.
Bak dokun dokun.
İncecik parmaklarımız var zaten.
Bak bak.
Bakmayın buradan büyük görünüyor parmaklar.
Bakın.
Bunun kadarcık bir parmak. Küçücük bir parmak. Bilek zaten çıt kırımlık yani.
Kızım aynen anan parmağı gibisin parmağın.
Çocuğum dikkat et.
Kırılmadı iki. Değil mi?
Oy, oy kıyamam ama ben
Çok tatlı benim torunum.
Ama Meryem de benim
çocuğuma.
Torunum çok tatlı.
yanımdaki dedi ki oh canıma değsin dedi.
Çok çok.
Döverim adamı ben.
Öyle mi dedi? Anam öyle olur mu? Hayır. Çocuklar
Kim dedi?
Öyle dedi.
denmez de.
Ayıp. Ayıp böyle denilmez.
Anam çok yanlış, çok yanlış denmez öyle şeyler. Nasıl demiş onu?
Öyle dedi.
Nasıl demiş öyle? Çocuğumu da kırmışlar.
Kim demiş?
Bak kalbine kırmışlar çocuğumu. Dediğiniz gibi değil.
Bak.
<laughs> Tamam ya.
Çocuklar mı demiş?
He.
Çocuklar demiş ki
Oh canıma değsin demişler.
oh canıma değsin demiş çocuklar.
Olsun çocuk onlar.
Allah onlarınkini de öyle de.
Çocuk onlar. Çocuk yavrum. Hiçbir şey olur mu?
Hayır Meryem öyle ayıp bir şey dedi.
Allah korusun. Sen iş yapma. Hiç dert etme çocuğum. Bunlar hep çocuk. Tamam bir şey demez.
Onlar da çocuk.
Tamam.
Sen de.
Değerli dostlarımız merhabalar. Bu akşam çok güzel gönüllere dokunmaya ve gönül dostluğu kurmaya geldik. Eminelerimiz, meleklerimiz, yılmazlarımız yanımızda.
Ay canımsın. Canımsın.
Yılmayacağız. Eminelerle coşup meleklerle uçacağız bu gece.
Ay bir tanemsin.
Türkülerle yüreklerinizde taht kuracağız efendim. İlk türkümüz Emine Ayaz için ve bütün Emineler için. Oy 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 Emine. Evet, bütün Çukurova'ya, Adana'ya ve bütün Çukurova'ya selam olsun. Yandı Çukurova yandı, eli bazılı beylerindi. Ördek uçtu, kumru kondu, oy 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 Eminem, gül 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 Eminem, gel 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 Eminem vay. Oy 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 Eminem, Gül, gül, gül Eminem, gel, gel, gel Eminem vay. Eminem kaşların kara, yüreğime açtın yara, bülbül gibi düştüm zara, oy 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 Eminem, gül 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 Eminem, gel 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 Eminem vay. Oy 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 Eminem, gül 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 Eminem, gel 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 Eminem vay.
Harikasınız, harikasınız.
Evet, üstadımıza teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
İkinize de çok
İlk
Ağzınıza sağlık, elinize
teşekkür ederim.
defa okuduk biz bunu.
sağlık.
Bütün Çukurova'ya selam olsun.
Güzel. Ben buna atıyorum.
Çok sevdiğim Eminelerimize gelsin.
Aynen.
Bu Eminelerimizi de seviyoruz.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Bizim için kıymetli. Tabii meleklerimiz de kıymetli.
Harika. Ay canımsın, canımsın, canımsın.
Kendi gibi melek, saçı sarı, kendi güzel, boncuk gözlü meleğimiz bizim.
Ay bir tanemsin. Bir tanemsin. Çok teşekkür ederim bir tanem.
Evet, Melekçim, ikinci bir türkümüz vardı, Erisin
Erisin dağlar.
Evet, onu da çekeceğim hemen.
Dağların Karı.
Çok güzel ya o.
O türkümüzü de çekip bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana mı
Gerçekten çok süper yaparsın ya.
Verdi.
verdi?
Bir dakika baştan çekelim o zaman ben onu.
Evet, bu türküyü de çok seviyorum. Ama bak öbür türkü çok güzeldi, Emine türküsü değil mi?
Evet. Gerçekten öyle.
Yarın akşam Kadir Gecesi. Buradan herkesin duaları kabul olsun ve herkesin dilekleri kabul olsun diyoruz.
Aynen. Amin ya Rabbi.
Tabii ki Ramazan Müslüman camiasında çok kıymetli.
Amin. Tabii ki.
Hep beraber yiyip, hep beraber içmek, hep beraber nice gönüllere dokunmak, maneviyatı paylaşmak bizler için de onur ve gurur. Allah seneye Ramazan'a çıkmayı nasip etsin.
Amin. Amin canım.
Yüreğinizden her ne dilek geçiriyorsunuz kabul etsin diyoruz değerli dostlarımız.
Amin.
Bu gece gerçekten türkü gecesi olsun. Kötü insanların türküleri yoktur. Türkü Anadolu'dur. Türkü anadır, herkesi kucaklayan.
Evet.
Türkü hasrettir, sevdadır. Türkü kavuşmak, türkü sevmektir. Türkü paylaşmaktır değerli dostlarımız ve sizlerle paylaşıyoruz. Buyurun Sayın Hocam.
Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana mı verdi? Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana mı verdi? Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı. Ali Baba çeker çile, felek vurdu bana sille. Ali Baba çeker çile, felek vurdu bana sille. Ömrüm geldi geçti bile, yine cananım gelmedi. Ömrüm geldi geçti bile, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı.
Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana mı verdi? Bunca gamı, bunca derdi Mevlam yalnız bana mı verdi? Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Eller muradına erdi, yine cananım gelmedi. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı. Erisin dağların karı, geçti ömrümün baharı. Ecel kapımı çalmadan durma gel ömrümün varı.
Ağızlarına sağlık. Çok teşekkür ederim. Tabii Yılmaz hocamızın da ellerine sağlık, ağzına sağlık.
Vallahi ağzınıza sağlık, gönlünüze sağlık, elinize sağlık.
Harikaydı. Harikaydı.
Mükemmel ya gerçekten.
Bu türküyü de çok seviyorum.
Gerçekten çok güzel ama. Ben Melek'ten izlemiştim onu da dedim Allah'ım bu ne kadar güzel hani.
Ya bir şarkı, şu bir şey vardı. Sen Yılmaz okuyordun herhalde. Başörtü neydi o? Çemberle ilgili mi bir parçaydı? Neydi?
Eşarbını yan bağlama.
Aa.
Ben az şu parçamı hemen şurada atsam Melek.
At at at.
Hemen şu tarafta siz yaparken.
Nasıl çıktı hiç haberimiz yok.
İşte ona şurada dinleyeyim ben bir hemen.
Tamam.
Güzel çıkmıştır muhakkak ama.
Yok biz şimdi hiç.
Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ay ben bugün aslında video yaptım. İnanın ki çoğunu da silmişim, bilemeden oldu yine aynı. Bir aksilik oldu. Çok fazla video var diye birazını sileyim derken sen tut bugün kattıklarını da sil. Arkadaşlarım da geldiydi hatta ama onların hepsini Allah'tan şarkılara bir şey yapmadık. Beraber türkü falan da okunduydu. Bildiğiniz insanlar zaten. Yılmaz hocam, işte öğretmen arkadaşım yine aynı. Yılmaz hem müzik öğretmeni hem sınıf öğretmeni. Bu arada Ayşe Karaçam da geldi bugün. Akşam falan işte o sanatçımız yine Giresun ama güzel, çok güzel yürekli bir insan. Sizlerden iyi olmasın. Çok da sevdiğim bir insan. Onunla da güzel bir türküler falan. Ayrıca çok güzel de söyleşilerimiz vardı. Güzel sohbetlerimiz vardı.
Tabii nasıl oldu bilemiyorum. Bugün hatta benim başıma gelenler zaten çok çok farklı. Bugün ilk kapıyla başladık. Kapı elimde kaldı arkadaşlar. Bildiğiniz kapıyı kapatayım derken evin dış, biz evin kapısı. Dış en alttaki kapı değil, evimizin kapısı. Tam çıkıyordum, aşağıya inecektim. Kapıyı çekerken elimde kaldı. Bildiğiniz kapı elimde kaldı yani. Ne yapacağımı da şaşırdım. Allah'tan başıma düşmemiş. Geriye gitti. Kapı bildiğiniz geri tarafa düştü. Soldan açıldığı için, ama sağdan açılsa direkt kafamıza Allah korusun. Yandan zaten menteşelere iptal olmuştu. Yani çürümüş, bayağı bir çürümüştü de 2-3 kere onu lehim falan yapıyorlar. Ona bir şeyler yapıyorlar işte. Onu yaptırmıştık, idare ediyordu açıkçası. Sonra da ben yine idare eder diyerek çok da böyle hani hemen masrafa girmek istememiştim. Ama bugün direkt masraf oldu tabii. Masrafı bırakın ya gece olsa başıma neler olurdu ya başıma düşseydi. Tabii biraz korku yaşadım, yaşamadım diyemeyeceğim şimdi. Peşinden de biraz önce yapılamayacak diye çok korktum. Yapılıyor. Neyse biraz dediler idare eder, kapı alman lazım. Alınacak zaten çünkü bu halde biraz tedirgin olduk. Annem evet başka kapı alınacak kızım o dışarıya.
Başka kapı mı var?
Kızım yoktu Allah'tan, çocuğum ya kafasına gözüne birine düşseydi. Sonunda işte bugün bir güzel haber de aldım. Hem bugün artık şey gibi yaşadım yani dört mevsim gibiydik. Nasıl olduysam artık.
Beni de göster be.
Bir mesaj geldi YouTube'dan. Kanalımdan ilk param gelmiş. Ay o kadar mutlu oldum ki biliyorsunuz ne kadar beklediğimi.
Beni de gösterin be.
Defalarca bekledim. Böyle benim kızım da yatıyor yani. Beni de göster diyor. Evet bebeğim yatıyor şu anda. Sonunda işte bankaya gittim. Mesaj gelince inanamadım yani. İşte paranız yatmıştır diyor. 5 gün içinde. Gel yatmazsa diyor işte haber alın şudur. Ay o kadar mutlu oldum ki anlatamam. Bana ilaç gibi geldi. Miktarı hiç önemli değil paranın. Ama onun o şey oluşu o kadar hoşuma gitti ki o para bana çok çok iyi geldi. Gerçekten iyi geldi. Sonunda da zaten bankada öğrendim ki evet yatmış. Yatmış, çok mutlu oldum. Oradan da öğretmenim vardı benim. Müzik öğretmenim. Hatta 14 yaşından beri defalarca söyledim ama tabii bileniniz bilir, bilmeyeniniz bilmez. Öğretmenimiz artık 90 yaşında ama maşallahı vardı yani. Geziyor dışarılarda arkadaşlarıyla yemeğe falan gidiyordu. Hep o eli de çok açıktır. Durumu da iyiydi. Çoluğu çocuğu yok. Hep o ısmarlar.
Benim saçıma bakın be.
O ısmarlar. Baksınlar bebeğim.
Dur ver telefonu ver.
Araba olsun yeter ki her yere. Bebeğim bir şey anlatıyorum aşkım.
Ben tutayım be.
Hayır bir şey anlatıyorum. Bir saniye.
Saçımı göstereceğim be.
Tamam bebeğim tamam.
Ver bir dur.
Tamam. Biraz bir şey anlatıyorum. Sen sana vereceğim.
Tutayım be.
Az bir şey anlatayım da bebeğim. Ondan sonra vereceğim. Tabii dedim ki ona sütlacı çok seviyor.
Sütlaç götüreyim dedim de kalkamıyor artık, eski hali yok. Öyle gezmeler falan artık hiçbir yere gidemiyor açıkçası. Gidemediği için ben de ona hazırladım, götürdüm. Ama iyi bir halde görmedim. Çok çok üzüldüm. Diyorum ya, üzüntüyü de sevinci de bugün korkuyu da hepsini bir arada yaşadım ben. Gerçekten. Hiç konuşamadık. Uyuyordu. Uyuduğu için ama iyi ki de dedim yapmışım. En azından bir lokma da ağzından geçerse o midesinde o kadar mutlu olurum ki, çok seviyor çünkü sütlacı o kadar seviyor ki. Bugün böyle bir ayağım çekti yani, illa oraya gidesim geldi. Ama işte biraz bu dünyayı artık biraz herhalde geçmiş gibi geldi bana. Geceleyin falan hep böyle bir ailesini ölen kişilerle konuşuyormuş. Daha da bir şey diyemedim. Bakıcısı söyledi. Uyatmak da istemedim. Dedi ki 2 gecedir zaten uyumuyor. Sürekli konuşuyor. Geceleyin uyumuyor dedi. Ailesini sayıklıyor hep dedi. Sanki onlar geliyor. Ay dedi. O kadar içimden bir şey parçalandı ki bunu da anlatamam. Diyorum ya, sevinecek zamanım olmadı. Gerçekten olmadı. Kendi durumuma sevinemedim. Peşinden de işte bıraktım mecbur onu o halde. Konuşamadık. İnşallah diyorum bir görmek, bir konuşmak nasip olur. En azından geldiğimi duymuştur zaten de. Bir şey olmadan bir de yüz yüze iki kelime de edebilirsek hakkını helal etmesi için. Çünkü çok hakkı var. Gerçekten bizde de hakkı var. Benden yana helal olsun. Ben de hakkını helal ediyorum kesinlikle. Ama işte ne yaparsınız? Hayat bu işte. Her şeyi yaşayabiliyorsunuz. Ondan sonra işte akşamleyin iftardan sonra arkadaşlarım geldi işte. Biraz müzik falan yaptık. Hatta dedim ki yarın kandil, bu akşam yine birkaç bir parça atayım. Yarına da dedim diğerlerini atarım. Tabii ablamla da söyleşi yapmıştık. Onunla da bayağı bir sohbet ettik. O kadar güzel sohbetimiz oldu ki o da silindi. Onu da silmişim. Geri alabiliyor muyum? Alamadım. Bakacağım. Onu da bir deneyeceğim yine. Geçen sefer çok denedim olmadı. Yine böyle kaybettim bir videomu. O kadar emeğim orada da gitmişti. Olsun, ölüm olmasın yeter ki. Şimdi hepsini en azından birkaç parça daha koyup size bu akşam göndereceğim. Yarın çünkü o müzikleri zaten atamam. Bir dahaki akşamına ancak kandil olduğu için. Bu arada kandiliniz mübarek olsun. Şimdiden kandiliniz mübarek olsun arkadaşlar. Allah'ım tüm dileklerinizi, <clears throat> ettiğiniz tüm dualarınızı kabul etsin.
Bana da ver hadi.
Ya Rabbim kalbinizden geçen dualarınızı kabul etsin. Kadir Gecesi çok güzel bir gece. Allah'ım ya Rabbim herkesi bunlar o mutluluğu yaşatsın. Dualarının kabul olduğu mutluluğunu da yaşatsın ya Rabbim hepimize ve sizlere de gerçekten. Yarın akşam bir küçük söyleşim olur. Kadir Gecesi olduğu için biraz konuşmam olur. Başka bir şey olmaz yani artık. Ben size veda etmeden önce kızım istiyor. Sizinle görüşmek istiyor. Bakalım konuşsun, ne konuşacak çok merak ettim. Bu arada diyor, hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Yani bana da.
İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Önce Allah'ım sonra sizler sayesinde <clears throat> Yani kazandım. Gerçekten diyorum ya, limiti hiçbir önemli değil. O kadar mutlu oldum ki ve bana yani ilaç gibi geldi. Bana çok öyle aşırısına da gerek yok. Allah'ıma şükürler olsun. İyi ki varsınız. Gerçekten aboneliğiniz, destekleriniz için binlerce kez şükürler olsun. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi. Benim kızım da bir konuşsun bakalım. Buyur canım.
Arkadaşlar bakın saçımı bir. Şuraya kadar geliyor. Fark ettiniz mi? Bak.
Evet, bayağı uzamış saçların güzel kızım. Tamam bir tane bana verebilirsin.
Şuraya kadar geliyor.
Veda et. Güzel bir veda konuşması yap, bana ver.